Merhaba çocuklar, bugün yepyeni bir harf ile tanışmaya hazır mısınız? Bu harf davul gibi gürültülü, dondurma gibi tatlı kelimelerin başında yer alır. Evet evet, doğru bildiniz. Bugün D harfini öğreneceğiz. Haydi tahtamıza bakalım, büyük D ve küçük D nasıl yazılıyor görelim. Sonra da D harfiyle başlayan kelimeleri keşfe çıkacağız. İsimler, şehirler, hayvanlar, yiyecekler ve daha fazlası. Kalemlerinizi hazırlayın, hayal gücünüzü de yanınıza alın. D harfi bizi bekliyor. Şimdi tahtamızı düzenli bir şekilde bölümlere ayırıyorum ve başlıklarımızı yazıyorum. Siz de defterlerinizi düzenli tutarsanız çalışmanız daha kolay ve anlaşılır olur. Şimdi isimlerini yazacağımız iki tane arkadaşımızı çizelim. Harfimizi yazdıktan sonra da isimlerini yazacağız.